Ne kadar çok, çok uzakta uzak. olsam da Perdeye değen rüzgarı bileceğim Ellerinle sardığım yaralarımı Sen daha nasıl inanacağım sevdana Kime sarılacağım Şimdi bir daha nasıl seveceğim sayede Bir ki dönmelisin kafayı içen böyle Alnıma yazılmışım nasıl seveceğim Kadere güvenip nasıl düzeleceğim O oh, kaderi güvenirim yorulsuz kadar eksik ve yalnız olsam da Bir daha sana güvenemeyeceğim Ellerinle bağladığım yarınlarıma Sen ağla nasıl inanacağım sevdaya Kime sarılacağım sileceğim sen bir iki dönmesin, kafayı içen ben öyle anlama yazılmışım. nasıl sileceğim kadere güvenip nasıl düzeneceğim Şimdi. ...daha nasıl seveceğim... ...söyle... ...bir iki dönmelisin... ...kafayı yiyeceğim... ...böyle... ...alnıma yazılmışım... ...nasıl seveceğim... Ah, ...kadere güneyim... ...nasıl düzeneceğim... Teşekkürler, teşekkürler...